Herkese merhaba, ben Tani. Bugün sizinle güzellik merkezi açmak istiyorum. Nereden başlamalıyım? Güzellik merkezi açmak istiyorum. Ne evraklar lazım? Neler yapmam gerekiyor gibi birçok sorularınızı cevaplamak istiyorum. Biliyorsunuz ki bir sene öncesinde ben bir güzellik merkezi açtım ve şimdi güzellik merkezimi yönetiyorum ve açtığım zamanlarda en çok sorulan sorular nasıl açabilirim gibi gibi birçok soru soruldu. O yüzden bugün size bu konu hakkında detaylı bilgi vermek istiyorum. İlk önce nereden başlamanız gerekiyor? İlk önce eğer uzman değilseniz bir uzman olmanız gerekiyor. Niye, neden uzman olmam gerekiyor derseniz, şimdi diyelim ki ilerleyen zamanda güzellik merkezi açtınız ve çalıştıracağınız ve beraber çalışacağınız uzmanların işlem kalitesini iyi mi yapıyor, kötü mü yapıyor, işlemlerine profesyonel açıdan bakmanız gerekecek. O yüzden bu mesleğin içinde olmanız sizin için daha iyi olur. Tabii birkaç alanda aynı anda uzman olabilirseniz daha da iyi olur. Diyelim ki uzmansınız ama bir sonraki aşama olarak ne yapmanız gerekenini bilmiyorsunuz. Uzmansanız e, güzellik merkezi açmak için bir ustalık belgesine ihtiyacınız vardır. Peki bu ustalık belgesini nereden, nasıl alabiliriz? Ustalık belgesi almak için ilk önce güzellik uzmanlığı belgesine ihtiyacımız var. Yani ilk önce güzellik uzmanlığı belgesi almamız gerekiyor. Güzellik uzmanlığı belgesini nereden alabiliriz? Güzellik uzmanlığı belgesi almak için birçok akademiler vardır. Akademilere güzellik uzmanlığı kurslarına kayıt oluyorsunuz. Yani bu kurslar üç ay altı ay aralığında sürüyor genelde. Akademiden akademiye göre değişebilir ama eğitim süresinin değişmemesi gerekiyor. Yanılmıyorsam sekiz yüz yirmi beş sekiz yüz yirmi altı saat eğitim görmüş olmanız gerekiyor. Bu eğitim süreniz bittikten sonra eğitim aldığınız akademi sizi güzellik uzmanlığı sınavına kayıt ediyor ve siz o sınava katılıyorsunuz. Tabii sınavdan geçebilirseniz güzellik uzmanlığı belgenizi alabilirsiniz. Güzellik uzmanlığı belgesi aldıysanız şimdi ustalık belgesini almak için başvuru yapabiliriz. Bulunduğunuz bölgedeki mesleki eğitim kurumuna başvuru yapmanız gerekiyor ki ustalık belge için. Ustalık belgesi için kayıt oluşturduktan sonra sizi bir ustalık sınavına kayıt gerçekleştiriliyor. Eğer ustalık sınavından da geçerseniz ustalık belgenizi alabilirsiniz. Yani aldığınız belgeyle güzellik merkezi açabilirsiniz. Diyelim ki uzmansınız, elinizde ustalık belgeniz var ve maddi durumunuz güzellik merkezi açmak için müsait. Ama şimdi ne yapmanız gerekiyor bilmiyorsunuz.
Böyle bir durumda ilk önce kendinize bir muhasebeci bulmanız gerekiyor. Muhasebeci sizin tüm evrak işlemlerinizde yardımcı olur. Ama yine de ben size yüzeysel olarak söylemek istiyorum. Ustalık belgenin haricinde esnaflar odasına kayıt olmanız gerekecek, sicil müdürlüğünden sicil gazetesi almanız gerekecek, vergi dairesine kayıt olmanız gerekecek ve buna benzer birçok daha evrak düzenlemeniz gerekiyor. Tüm evraklarınızı düzenledikten sonra belediyeden ruhsat almanız gerekiyor. Tabii belediyeden ruhsatta bir önemli detay daha vermek istiyorum. Kullanacağınız cihazların fotoğraflarını, belgelerini de belediye isteyebilir. Ee, o yüzden alacağınız cihazlara dikkat edin. Belediye onaylı olmasına. Çünkü çoğu cihazlar belediye onaylı olmadığı için sonrasında e, o cihazları kullanamayacaksınız ve para kaybedersiniz. Sonrasında satamazsınız da belediye onaylı olmadığı için. Bu küçük bir detaya da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Eğer belediyeden ruhsatınızı da aldıysanız sizi tebrik ediyorum. Artık bir güzellik merkezi açmaya hazırsınız. Artık işin imalat kısmına geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda bir güzellik merkezi açmak için ne kadar para lazım, bu konu hakkında konuşacağız. Videoyu beğendiyseniz like atıp bana abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bye diyeceğim ama abone abone söylemedim. Abone olmayı unutmayın. Oldu mu?
Evet.
Dur şimdi ben istedim. Bir sonraki videoda bir güzellik merkezi açmak için ne kadar para lazım, nelere harcamamız gerekiyor, neler yapmamız gerekiyor gibi bir video daha çekeceğim.